Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir e, çocuklara özel bir video çekeceğiz. Çocuklara özel bir video çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar tanıtayım. Bu e, Zeliha, bu Zeynep, bu Yağmur, bu Ela.
Zeliha, Zeynep, Yağmur, Ela.
Bu da Elif.
Bu arada kamerayı ben çekeceğim.
Abim çekiyor. Bu da arkadaşlar Elif.
Tamam. üç, iki, bir. Oyun videosu iki başlıyor.
Ay. Çocuklar uyanmadan bari şunları kahvaltı hazırlayayım da öyle uyandırayım çocukları. Şuradan geçeyim. Yine her zamanki gibi kafamı vuruyorum. Ay. Bakalım dolapta ne varmış. Açalım bakalım. Aa, çocukları pizza yapayım. Çünkü benden hep pizza istiyorlar. Şuraya dolabı mı?
Ne? Pizza mı?
Şunu çalıştırayım.
Ah, pizza mı?
Şuradan alayım.
Anne sen pizza mı dedin?
Ne?
Pizza mı dedin?
Evet.
Pizza mı yapacaksın?
Evet. Sen dün benden istiyordun ya.
Yemin et.
Bak.
Aa, hemen ablamı uyandırmaya gidiyorum.
Hayır kızım. Hayır.
Niye?
Kahvaltı, kahvaltı hazırlayayım öyle uy- uyandıracağız.
Ama ben uyandırmak istiyorum. Hepsini uyandırıyorsun ya.
Tamam kahvaltı, kahvaltıyı kurayım, sen uyandıracaksın hepsini.
Tamam, ben ne yapayım?
Sen git oyuncaklarınla oyna sessizce.
Tamam. Ay. Hmm, burada oyuncaklarımla oynayayım bari ben. Hmm.
Ay, şu tavaya havucu koyayım, tamam. Sepetten de şu meyve suyu alayım. Kızım.
Efendim.
Sana meyve suyu koyayım mı?
Hayır, ben artık çay içeceğim.
Ama artık çay yok.
Ama ben çay içmek istiyorum ya.
Kızım ama meyve suyu çok sağlıklıdır.
Tamam anne, olsun. Meyve suyu içeyim. Hadi seni kırmayacağım.
Tamam kızım, koyuyorum. Hah, şu sepeti şuraya koyayım.
Bu da burada olsun şunu. Ay çık unutmuşum. Başka ne yapabilirim? Pasta pasta. Pasta sabah sabah yapayım. Pasta yapayım. Ay! Her şeyi düşürüyorum. Aa! Her şeyi düşürüyorum her zamanki gibi. Ay! Şu turteyi aldım. Birazdan zaten eltimler gelecek. Şuraya koydum. Ding. Ah. Ah, oldu sonunda ya. Şunu da kapatayım. Yukarıya sonra götürürüm.
Ah, fırın açılma bitme sesi duydum. Pizza herhalde oldu. Anne, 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 pizza oldu mu?
Heh. Ocağı da kapatayım. Ne? Oldu oldu.
Pizza oldu mu?
Oldu oldu.
Ha,
Hayır kızım.
ha ben yemek istiyorum.
Hep birlikte yiyeceğiz. Hayır.
Hmm.
Hayır. Ya kızım.
<laughs>
Kızım. Keşke düşmeseydin ya. Dursana. Ah. Geç şuraya ablanın yanına.
Çok acıyor. Anne ben uyuyorum, hadi görüşürüz.
Tamam kızım, hadi iyi geceler.
Ding dong, ding dong. Elti kız açsana kapıyı.
Ah, tamam geldim geldim. Çık.
Ah Elti, selamun aleyküm.
Aleykümselam hayatım. Yukarı çıksan ben kahvaltıyı göstereceğim.
Tamam.
Bizim çocuklar da uyuyordur şimdi.
Ha uyuyor mu?
Evet.
Rahatsızlık vermeyeyim onlara.
İstersen uyandırabilirsin.
Ya uyandırmayayım ben ya.
Çap çap çap.
Ana kafa sıkıştı buraya. Sonunda geçtim ya. Bu Elti'ne ne biçim ev var, hiçbir yere bir şey sığmıyor. Şunları osurayım da bari pırıltı oldu. Böyle biraz da yayayım şunlara doğru. Yayayım şöyle. Şunları şöyle atayım şuna da. Bundan çocuklarını hiç sevmiyorum zaten. Şunu da osurayım. Pırt. Şuna da atayım böyle.
Abi.
Ha, şuna da yayayım böyle osuruğumu. Heh, iyice bayılsın bunlar.
Ay, Çok yoruldum ya.
Nerede kaldık kız? Burada beklemekten ağaç olduk.
Ya biliyorsun hayatım. Ee, çok şey var. Taşımaları da zor. Bir yardım etsen olmuyor mu?
Yeter artık ya, ben misafire geldim. Ne yardım edeceğim sana ya?
Tamam ya.
Gel şöyle bir eline sokayım. Oh, oh, lan. Diğer eline. Ha, aferin. Özür dilerim sana bağırdığım için.
Tüh.
Lan! Senin saçını başını yolarım ha. Senin saçını başını yolarım. Senin var ya saçını başını yolarım. Var ya.
Nasıl yalarım?
Aa! Senin var ya. Aa!
Tamam.
Aa!
Tamam yeter.
Aa! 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 Senin var ya saçını başını yolarım lan. Aa! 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 Senin var ya. Aa! Bir daha gelmiyorum lan bu eve ben. Bir daha gelmiyorum.
Git. Git.
Atlayacağım yukarıdan. Aa!
Atla gitsin.
Aa! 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 Sıkıştım buraya zaten. Aa, sıkıştım buraya.
<laughs>
Aa, düşme.
İyi oldu. Püh.
Yuppi pizza sırası. Ee, e. Anne.
Efendim.
Hani pizzaydı?
Kızım getireceğim şimdi.
Aa, tamam. Ablamı uyandırayım mı?
Uyandır uyandır.
Bunu da uyandırayım mı?
Uyandır uyandır.
Tamam.
Ablalarını uyandır kızım. Ben.
Uyansana! Uyan!
Kızım dur dur.
Uyan!
Kızım.
Uyan hadi pizza yiyeceğim!
Kızım.
Aa!
Kızım.
Aa!
Öyle uyandırılır mı?
Aa, uyandırıyorum işte. Bunu uyandıracağım.
Aa,
John Cena!
anne ne yapıyor?
Aa! Aa! Uyansana, pizza yiyeceğiz.
Kardeşim. Kardeşim tamam.
Aa!
Kardeşim.
Ha! Bu hala uyanmadı zaten.
Böyle uyandırılır mı?
Sümüklü.
Kızım. Sen bir tokat atarım görürsün.
Ama anne ya.
Puh.
Ama ya. Tamam hadi pizzayı getir. Özür dilerim. Püh senin sıfatı da. Senin saçını başını yolarım ha. He. Tamam hadi.
Birazcık da keseceğim ya.
Ben alt alta gidiyorum anne.
Tamam.
Ya ama. Ya bu Zeynep neden hiç yerinde durmuyor ya? Bilmiyorum kardeşim. Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum kardeşim ya. Bu sürekli böyle.
Hadi avucumuzu yiyelim mi? Aman aman aman.
Durun kızım. Daha başka şeyler de var çok seveceğiniz.
Aman aman aman. Aman aman. Ne var?
Pizza var.
Yemin et.
Yemin ederim. Ben şimdiden biliyorum.
Ben de alta gidiyorum.
Miau. Siz aşağıda yiyin yemeğinizi.
Tamam anne, tamam anne, tamam anne.
Pizza ve turta var.
Tamam.
Şunları toplayayım bari. Şöyle. Buradakileri de ben yerim.
Buradakileri de ben yiyeyim bari.
Evet, ilk önce yeme sırası bizde. Pardon, ilk önce yeme sırası bende. En küçük ben olduğum için. Neredeymiş şu pizza? Heh. Ha, abla yardım et. Geliyorum, tamam. Sen, sen, sen oyna. Geliyorum. Geldim. Geldi.
Abla, şu pizzaya ulaşamıyorum, yardım et.
Heh. Tamam. Heh. Ah, al bakalım.
Teş ay düştüm.
Sen de gel küçük kardeşim. Tamam, geliyorum.
Çok teşekkürler. Ben burada yiyeceğim yemeğimi.
Selam. Abla bayılmış. Hep beraber yiyelim.
Bu Oh be, çocukları da okula gönderdik şunu duydum. Ay sessiz olayım da. Kız uyanmasın, şu tavayı alayım. Kızım sen geri uyu uyu. Akşam akşam.
Hayır, uyumayacağım ya. Ne akşamı, gündüz ya anne. Ablam da okula gitti o zaman. Sen de bir şey düşünemiyorsun ya. Boyu da direk gibi.
Vaa. Kızım. Kızım. Kızım iyi misin? Kızım özür dilerim kızım. Kızım. Ben neden böyle?
Anne. Ee, şaka yaptım ben.
Kızım.
Ee, şaka yaptım sana.
Gel buraya.
Ben sana şaka yaptım.
Gel buraya.
Aa, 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 ben sana şaka yaptım.
Gel buraya.
Ben sana şaka yaptım. Ya tamam ya. Bir yerinde dur sen de ya.
Aslan yerine kız kız.
Ha.
Kızım anneye bağırılmaz.
Ha. Ya öpmeyin. <laughs>
Git oyuncaklarını oyna, tamam. Ağlama hemen.
Ben ağlama yerime gidiyorum.
Ağlama yeri merdiven altı. Ben de bir tuvalete gideyim. Ben de bir tuvalete gideyim bari. Zart. Zart.
Anne ne oluyor? Anne nasıl osurdun? Oha anne! Oha! Aa, deprem oluyor! Deprem oluyor! Aa, aa, deprem oluyor!
Tamam tamam.
Aa, aa, osururdan deprem oluyor! Aa, anne! Ah, anne bir de osurma sen.
Kızım ne oldu?
Anne sen osurdun, deprem oldu.
Ne? Oturdum da deprem mi oldu?
Anne bir osurdun ya.
Anne yine osurdu. Anne deprem oluyor. Anne osurma osurma. Deprem oluyor.
Kızım tamam. Aşağıda bir şey dalmış mı ona bakayım.
Anne aşağıda büyük ihtimal her şey dağıldı.
Abo! Bu ne?
Anne! Anne!
Ne var kızım?
Osurmasaydı böyle olmayacaktı.
Bir dakika.
Nasıl bir osuruk? Aa! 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 Deprem oluyor. Eşyalarım düşüyor. Anne beni osurma.
Tamam tamam bu sefer tutacağım.
Şu eşyaları altın almaya gidiyorum ben. Bir daha osurma.
Tamam al. Kızım ben ne zaman osuruyorum ya?
Anne az önce yaptığın neydi şimdi?
O sadece iyi ettim kızım.
Benim bebeğim de düştü burada zaten. Ben burada ben tuvalete gidiyorum ama ben osurmam zaten. Bakmayın lan. Aa, şuradan elimi yüzümü de yıkayayım. Şuradan musluğu açayım. Piş, kapatayım musluğumu. Tamam.
Ben bir yukarı çıkayım ya.
Anne. Anne ben buraya anneme sürpriz yapayım. Uyuyayım bari. Piş, piş.
Ah kızım uyumuş. Ben de uyuyayım. Çok uykum geldi.
Ay.
Şurada şey alayım yanıma. Evet arkadaşlar. Çocuklara özel videomuzu iki serisi, ikinci serisini beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
Size Instagram'ım var.
Hoşçakalın.
Benim Instagram'ım var. Tunan Kırmızı yaz çıkar zaten. <coughs> Bebeğin sesi kalmış artık. İnce konuşuyorum.
<laughs> Haydi arkadaşlar hoşçakalın.
Hoşça kalın.